Biz bir devletin bir terör örgütüyle görüşmeler yoluyla onu silahsızlandırmasını meşru buluyoruz. Dünyada Filipinler, Güney Afrika, İspanya, Kolombiya ve İrlanda'da bu uygulanmış, başarılı olmuş. Türkiye'de de rahmetli Özal, Demirel, Erbakan, Tansu Çiller döneminde Çevik Bir, Devlet Bahçeli döneminde Hasan Uğur, birçok kişi, siyasetçi ve kurum bunu denemiş ama netice alınamamış. Bu kez inşallah netice alınır. Bunun her ne kadar demokratik zemin çok daralsa da, Erdoğan-Bahçeli ikilisine güven çok azalmış olsa da dikkat edin, mecliste İYİ Parti hariç herkes destek açıklamaları yaptı. Oysa doğru düz bilgilendirilmiş bile değiliz. Sayın Bahçeli ısrarla Türkiye Büyük Millet Meclisi zemini diyor. 4 ayda oldu. Meclis açık ya da kapalı oturumda bilgilendirilmiş değil. Bizi İmralı heyeti geldi bilgilendirmeye.